Fildişi Sahili'nde uzlaşma sağlandı ve isyancı askerler kışlalarına dönmeye başladı. Yoldaki barikatlar kaldırılırken hayat normale döndü. Geçtiğimiz cuma günü askerler isyan etmiş ve ülkenin iki büyük şehri Bouake ve Abidjan'a giriş çıkışları bloke etmişlerdi. Askerler maaşlarının düşüklüğünden şikayetçi ve Cumhurbaşkanı Ouattara tarafından yapılan açıklama isyanı en azından bir süre için dindirdi.
Satisfait. On a su convaincre nos collègues,
Cumhurbaşkanı Ouattara'nın konuşması bizi memnun etti. Biz de arkadaşlarımızı kışlalarına dönmeye ikna ettik.
policiers,
Görüyorsunuz polisle birlikte çalışıyoruz, kışlaya dönüyoruz. Bizim yerimiz burası değil.
pas ici.
Ocak ayında da bir kez daha baş kaldıran ve maaşlarının arttırılmasını isteyen askerlerin birkaç hafta sonra yeniden ayaklanmaları Ouattara yanlılarının protestosuyla karşılanmış ve pazar günkü gösterilerde askerler tarafından açılan ateşte 6 kişi yaralanmıştı.
Ne font que se soulever. Et nous sommes fatigués de cette situation.
İsyancılar sürekli baş kaldırıyor, bu durumdan bıktık.
Les deux parties.
İki tarafın iyi bir şekilde oturup kalıcı bir şekilde anlaşmasına ihtiyaç var. İsyancıların büyük bölümü tartışmalı seçimler sonrasında Alassane Ouattara'nın iş başına gelmesine katkı sağlayan isimler ve bu eylemleri sonrasında da her biri 7500 euronun üzerinde prim ödemesi alacak.